Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun 819. günündeyiz.
Evet, Ağva'dan selamlar, sevgiler herkese.
Aynen. Bugün de buradayız.
Evet.
Dün nerede kaldık? Bağırganlı.
Bağırganlı'da kaldık.
Aynen. Bugün Ağva'da durmayacağız büyük ihtimalle. Biraz daha ileride daha sessiz bir yer bulabiliriz.
Devam edeceğiz. Evet.
Evet.
Burada sessiz aslında, bu bayağı bir sakinlemiş buralar. Kimse yok neredeyse, geziyoruz, dolaşıyoruz. Merkezine geldik şu an.
Evet, okullar açıldı diye herhalde.
Galiba.
Kimse yok.
<laughs>
<laughs> En güzel. Böyle hava biraz puslu. Şöyle göstereyim size. Şurada Ağva'yı seviyorum yazıyor. Kalpli. Burada Hülloş. Şu taraf deniz. Orada fener falan var. İki tarafından da dere akıyor büyük ihtimalle. Buradan da diğer taraftan da. Haritada gördüğüm kadarıyla. Deniz güzel de rüzgarlı bugün.
Evet.
Şurada motel, otel şeyler var. Böyle merkezi.
Genel olarak işletme olmuş merkezde her yer.
Devam edelim.
Evet.
Öyle. İstanbul il sınırlarına girmiş bulunmaktayız.
<laughs> İstanbul havasını aldık.
Çok çok istemesek de Şile'ye kadar gideceğiz.
<laughs> Aynen.
Şile'den sonra da İzmit'e doğru devam edeceğiz. Bir etkinlik var hafta sonu. Yani bu hafta sonu değil, diğer hafta sonu.
Hı hı.
Ona katılacağız. Bakalım.
Olsun, bu hafta sonunda kuzen etkinliği yaptık.
Aynen, gelirlerse kuzenlerle buluşacağız.
<laughs> Evet.
Buradan hepsine selamlar. Herkese sevgiler. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.